Merhaba arkadaşlar, herkese selamlar. Bu hafta IŞIK Plastik halka arz oluyor. SPK tarafından onaylandı. 21-22 Ocak'ta halka arz işlemleri, başvurular yapılacak. Bu halka arzla ilgili detayları sizinle paylaşmak için bu videoyu hazırladım. Şöyle hızlıca halka arz hakkındaki bilgileri ve fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Evet, sorularla bakalım önce. Evet, bu halka arzla ilgili tüm resmi belgeleri, işte taslak izahname, onaylı izahname, fon kullanım yeri raporu gibi tüm resmi belgeleri buradaki adreslerden alabilirsiniz. Şirketin web sitesinde de yine bunlara ulaşabilirsiniz. Isikplastik.com. Bu linkleri videonun altına da yerleştireceğim. Evet, halka arzı hangi aracı kurum yapacak? Halka arz Garanti Yatırım tarafından yapılıyor. Danışmanlığı onlar yaptı. Garanti Yatırım halka arzı gerçekleştirecek aracı kurum. Evet, bu halka arzda talep toplama zamanı ne zaman olacak? Videonun başında söylediğim gibi 21-22 Ocak 2021 tarihlerinde 2 gün boyunca başvurular toplanacak. Başvuru zamanı önemli. Onu öncelikle belirtmek isterim burada. Halka arz fiyatı ne olacak? Yapılan çalışma sonucunda bir lot için hisse fiyatı 16.10 lira sabit fiyattan halka arz olacak. Herkes 16.10 liradan hisse alacak. Şirketin açıkladığı rapordan bir bölüm aldım. Şirketin sermayesi 43 milyon 741 bin lira. Bunu 51 milyon 802 bin liraya çıkaracaklar. Burada şirketten 8 milyon 61 bin lira lot halka arz olacak. 1 TL nominal fiyatlı halka arz olacak. Bu 8 milyondan gelen para şirkete aktarılacak. Çünkü 43 milyondan 51 milyona çıkıyor. Bu 8 milyon şirkete aktarılacak. Ayrıca mevcut ortaklardan da Mehmet Çeker'in sahip olduğu 3 milyon 224 bin TL nominal değerli bu kadar pay. Yine 3 milyon 224 bin adet pay. Yani toplamda 11 milyon 286 bin 293 lot pay halka arz olacak. Ama bu 3 milyon 224 bin Mehmet Çeker'e gidecek parası, şirkete gitmeyecek. Onu ben o şekilde anladım raporu okuduğumda.
Kafanızda soru işareti kalırsa sorabilirsiniz tabii ki. Hisse dağıtımı nasıl yapılacak? Burada dağıtımda şöyle 3 tane durum var. Öncelikle başta söylemiştim, hisseye başvuru zamanı önemli olacak. Eğer 3 durum şöyle, denge olursa, yani 11 milyon halka arz olacak, 11 milyon lot bir istek olursa kim ne kadar isterse herkes o kadar hisse dağıtılacaktır. Yani toplamda 11 milyon lot başvuru olursa 11 milyon lot herkes ne kadar istemişse verilecek. Az talep olursa bu sefer de burada MKK sicil numarası kullanılarak yatırımcı bazında tekleştirme esasına göre dağıtıma konu edilmeyecek. Emirler çıkarılacak. Sonra mevcut talebin satılacak miktardan az olmasına göre hisseler dağıtılacak. Yani hepsini halka arz edememiş olabilirler. Burada yani ne kadar başvurmuşsanız alabilirsiniz demek aslında. Hepsini onlar satamazsa siz başvurduğunuz kadarını alabilirsiniz demektir. Burada fazla talep olması durumunda beklenen genelde şu anda bu. Öncelikle sicil numarasına bakacaklar. MKK sicil numarasına. Yani farklı kurumlardan başvurursanız ilk başvurduğunuz yer ve zaman dikkate alınacak. Diğerleri, o emirler iptal edilecek. Tek bir yerden başvurmanız mantıklı. Yani birkaç yerden başvursanız da bir anlamı yok. İşte fazla talep olursa hisse dağıtımı nasıl yapılacak? Örnek veriyorum, işte 11 milyon lot hisse dağıtılacak. Ne kadar başvuru oldu? Kaç kişi başvurdu? Öncelikle herkese birer lot dağıtacaklar. Sonra kalan lotları tekrar herkese birer lot dağıtacaklar. Sonra tekrar birer lot dağıtacaklar. Bu şekilde 11 milyon lot dolarsa eşit bir şekilde herkese eşit 11 milyon lotu dağıtmış olacaklar. Ama az isteyen olabilir başvuruda. Bu sefer diğerleri daha fazla hisse alabilirler. Yani burada dağıtım zamanı önemli ve isteğin miktarı önemli. Eğer çok başvuru olursa ve herkes çok hisse isterse bütün herkese eşit dağıtım söz konusu olabilir. Tamamen o 11 milyon lotun dolmasıyla alakalı ve başvuru zamanınızla alakalı olacak. Peki burada bu bedellinin parasını ne zaman ödeyeceksiniz? Bu aynı borsada hisse alır gibi bir işlem olduğu için hesabınıza zaten başvururken o paranın olması gerekiyor. Kaç lot alacaksınız? Şu an işte fiyatı 16.10 lira. Örnek 10 lot alacaksan işte 161 lira hesabında para olması gerekiyor. Veya 100 lot alacaksan 1610 lira hesabında olması gerekiyor. Oradan Direkt olarak daha başvuru yapar yapılmaz o paraya bloke konuluyor. Hesabında para yoksa başvuramazsınız. Yani demek istediğim o, daha sonradan ödeme ya da kredi kartı ödeme gibi bir durum söz konusu olmayacak. Evet arkadaşlar, halka arzla ilgili söyleyeceklerim bu kadardı. Hızlı bir şekilde, net bir şekilde anlatmak istedim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.